Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle harf kutusu hazırladım. Onun içinden çıkan harflerle bakalım kimin baş harfi çıkacak. Yorumlara yazın arkadaşlar. Çıkanlar da kanala abone olsun ve yoruma yazsın. Şimdi ben ve kendi baş harfimi yazdım. Ve bunun kapağı şöyle var arkadaşlar. Kapattım. Kapattım arkadaşlar. Bunun kapağını dağılmasın diye kartla şuna katacağım. Hadi başlayalım, videomuza geçelim. Şimdi başladık arkadaşlar. Hadi ilk önce benimki çıksın. Ne çıktı? A çıktı. Çok güzel. Güzel bir isim arkadaşlar. Kimin acaba çıktı? Hadi. Bir de benim ismim çıksın ya. Ne olur. Yok artık. Ne çıktı? Ne? Kutuya katalım. Hadi. Açıyorum kutuyu. S. Arkadaşlar S çıktı bakın. Kapatalım kapımızı. Evimize katalım. Şu an 3 tane oldu bile. Hadi Allah'ım, bir tane. Ne çıktı? K. K ismi çıktı. Bakın. K ismi çıktı arkadaşlar. İsmi değil de harf çıktı. Ne oldu bir kere? Y. Bakın Y çıktı. Benim Y. <laughs> Şey ben. Hadi bir kere de bana çıksın, yoruldum. İ. Bakın arkadaşlar, İ çıktı. Ve bunların hepsi ben yazdım arkadaşlar. Olan defterim oldu. Ama sizin için yazıyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. O çıktı. Onur. Çok güzel bir isim. Bilmiyorum. Orhan da çıkabilir. Onur da çıkabilir. Onur çok güzel bir yuvarlak. O. Belki kuzenlerinizden birisi de Onur'dur arkadaşlar. Belki birisi de olabilir. Hadi. Ve arkadaşlar bu harflerde sizin kuzenleriniz ya da birileriniz varsa yorumlara yazın. Bekliyorum size. Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı, hadi. C. Şöyle C. Kapımızı kapatalım. Sokalım evimizin içine. Değil mi bakın. Soktuk evin içine. Koyduk bir de. Ay ne olur benim ismim. Yeter artık, yeter. <laughs> I çıktı arkadaşlar. Koyalım evimize. Ya da gir bakalım evine. Arkadaşların yanında otur. Hadi kaç tane kaldı dur sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Herhalde. Çünkü hepsi karışmış ya.
Vallahi bilmiyorum, sayamadım. Hepsi 300 <laughs> Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? B. Arkadaşlar B çıktı şöyle. B güzelmiş. Şimdi diğerine katılalım. Ne olur benim bir kere ismim çıksın. Bir kere bir kere. L çıktı. Şöyle. L ismi, L harfi çıktı. Son kaç tane kaldı? Dur ben şimdi karışmamış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Doğru saymışım. T. Kimin harfi arkadaşlar acaba? Arkadaşlar daha yeni 3 tane de şu an bakar mısınız? Hadi bakalım hadi. Oo! M. Yes ya. Benim baş harfim arkadaşlar. Belki başkalarının da baş harfi olabilir. M çıktı arkadaşlar. Yes ya, ilk defa çıktı. <laughs> Oh, içim rahatladı. E. Çok güzel bir Ö çıktı. Öykü. Ü. Ü, Ü, Ü. <laughs> Ü çıktı. Acaba Ü kimin ismi? Hadi ne olur ne çıktı? D çıktı arkadaşlar. Şöyle Deniz. <laughs> Derya. E. 3 tane kaldı arkadaşlar. R. Çok güzel bir R çıktı, güzel. Acaba arkadaşlar sizin baş harfleriniz var mı? Ş. Şeyma. Son. Bakın bitti. Bakın şöyle bir tane kaldı. Elime atıyorum. Gelmiyor. Hep burada. Şöyle. Şöyle açıyorum. Açtım. Ne çıktı lan? U. Ay U mu lan? Ay yok. Ne? Ne arkadaşlar? Ne herhalde? Bilmiyorum. U çıktı herhalde ya. Dur bakayım. Yok bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bu da U. Şöyle U. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin harfiniz çıktıysa kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.